Karakter animasyonu yapmak işte bu kadar kolay.
Herkese merhaba, yeni bir Character Animator dersiyle tekrar beraberiz. Şimdi bu dersimiz çok güzel bir ders olacak. Kısa sürede lip sync yani dudak hareketleri animasyonu nasıl yapabiliriz bunu göstereceğim. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Bakın geldim buradaki ana sayfa bölümüne ve burada bir karakter seçeceğim. Stardust karakterini seçiyorum. Karakterimizi seçtik gördüğünüz gibi ve şu an kameram ve mikrofonum da açık burada gördüğünüz gibi. Şimdi diyelim ki bizim bir ses dosyamız var ve bu ses dosyasını direkt buraya import ederek dudak hareketlerini otomatik olarak yapacağız. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Bakın çok basit. Hemen geldim bu kısma, Project paneline iki kere tıkladım ve ses dosyam bakın MP3, bunu import edeceğim. Burada şu önemli, ses dosyalarınızın burada belirtilen formatlarda olduğundan emin olun. WAV formatı olabilir, MP3 formatı olabilir, AIFF formatı olabilir. Dolayısıyla bendeki MP3 hemen import diyorum ve bunu import ettim gördüğünüz gibi Project paneline. Şimdi alıyorum bunu hemen böyle timeline'a bırakıyorum. Ses dosyasına bıraktık. Bakın gördüğünüz gibi ses dalgaları var. Ve şu an mesela bunu bir dinlediğimiz zaman
Karakter animasyonu yapmak işte bu kadar kolay.
şimdi otomatik dudak hareketleri yapacaksak arkadaşlar burada şuradaki lip sync bölümünün aktif olduğundan emin olun. Yani kırmızı işaretin aktif olduğundan emin olun. İki katmanı da seçin. Hem ses dosyası hem de karakter dosyası. Ve burada timeline bölümüne gelin. Buradan da bakın gördüğünüz gibi şuradaki ayara tıklayacağız. Yani diyor ki ses dosyasından otomatik bir dudak hareketi yap. Buna tıklıyoruz ve işlemi görüyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi Vismes kısmında burada neler var? Ağız hareketleri, işte S, D, U ve benzeri hareketleri buradan görebiliyoruz. Hatta şöyle yakınlaşalım. Bakın gördüğünüz gibi buradaki fonim dediğimiz yani sesler dediğimiz katman oluşuyor ve bu şekilde şimdi izlediğimiz zaman
Karakter animasyonu yapmak işte bu kadar kolay.
gördüğünüz gibi dudak hareketleri otomatik bir şekilde olmuş oluyor. Şimdi bunu da göstereyim size. Böyle aklıma geldikçe göstermek istiyorum. Bakın mesela bu animasyon böyle oynadı fakat şöyle ta buralara kadar gitti. Biz sadece belli bir kısmı çalıştıracaksak burada timeline sekmesi altına geliyoruz ve burada Enable Work Area diyoruz. Ve gördüğünüz gibi şu an burada ne oluştu? Bir alan oluştu, bir çizelge oluştu. Sadece bu kısmı bakın buradan tutup çektiğiniz zaman sadece bu kısmı preview yapabiliyoruz. Yani ön izleme yapabiliyoruz. Ben sadece bu kısımları şöyle izlemek istiyorum.
Karakter animasyonu yapmak işte bu kadar kolay. Karakter animasyonu Yapmak işte bu kadar kolay. Karakter animasyonu yapmak işte bu kadar kolay.
Gördüğünüz gibi sadece bu kısımda ne oldu artık? Loop etti, döngüye soktuk. Ve bu kısmı istediğiniz gibi de bu şekilde taşıyıp istediğiniz yere koyabilirsiniz. Tekrar tıkladığınız zaman aktiflik gidiyor. Tekrar tıkladığınız zaman da aktiflik yine oluyor. Burası bu şekilde. Başka neyi gösterebilirim size? Bakın dikkat ettiyseniz arka plan transparan. Peki bunu nasıl yaptım? Şuradaki ayara gelip tıklıyorsunuz. Tekrar tıkladım. Arka plan siyah. Tekrar tıkladım. Arka plan beyaz ve yine şeffaf ve bir diğer şeffaf hali, transparan halini bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Yani bu karakteri bir videonun önüne koyacaksanız buradan transparan yapmanız yeterli. Bir de şunu göstereyim size arkadaşlar. Bakın mesela burada karakterimiz konuştu değil mi? Şu kısma geldiği anda ben bir hareket vereceğim. Bakın trigger, öncelikle Stardust'a tıkladım. Trigger'lar geldi. Ve bakın burada otomatik hangi trigger'lar verilmiş? Burada mutlu, üzgün, şaşırma, gülme efekti gibi trigger'lar verilmiş. Mesela happy'ye tıklayalım bakın. Z'ye tıkladım. Şu an ne yapıyor? Gülüyor. N'ye tıkladım. Mad yani çılgın. B'ye tıkladım. Unhappy, mutsuz. Bir diğeri de C'ye tıkladım. Bakın surprised yani şaşırmış bir ifade. Devam edelim. Şurada mesela 2'ye tıkladığımız zaman da kolları gördüğünüz gibi şöyle aşağı doğru çekti. 8'e tıkladığımız zaman da kutluyormuş gibi bir hareket, bir trigger oluyor. Şimdi hemen bunu ekleyeceğiz. Bakın nasıl ekleyeceğiz. Geldim bu kısma. Bu kısma geldikten sonra şuradaki Dragger, Eyes, Face, Lip Sync, Head Turn'ü hepsini kapatıyorum. Bunu neden yaptım? Amacım şu. Ben burada bir recording, bir kayıt yaptığım an bunlar çalışmayacak. Bu şekilde kalacak. Bu anlama geliyor. Fakat trigger gördüğünüz gibi aktif. Neden? Çünkü trigger'ları kullanacağım. Şimdi bakın. Burada record'a tıklayacağım ve 2 ile 8'e basacağım. Ve bir kutlama efekti oluşturacağız. Önce 2'ye basıyorum ve record yapıyorum. Daha sonra 8'e basacağım. Evet, tekrar kaydı kapattım ve bakın gördüğünüz gibi ne oldu? Burada hemen bununla ilgili neler geldi? Yeni katmanlar geldi. Hepsini şöyle bir görelim tüm katmanları ve şunu böyle bir açalım. Evet, şimdi gelelim bu çalışmamızı bir videonun önünde kullanalım. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle çalışmamızı kaydedelim. Hemen geliyorum buradan Save Project As diyorum ve klasörümün içerisine bunu kaydediyorum. Bakın.
Karakter animasyon ismini verdim, kaydettim. Gördüğünüz gibi arka plan transparan. Şimdi Premiere'e geçelim ve bu karakterimizi orada kullanalım. Premiere'e geçmeden önce şunu da belirteyim. Dikkat ettiyseniz bundan önceki derslerimizde file sekmesi altından export etmiştik ve Media Encoder ile ne yapmıştık? Export etmiştik, yani çıktı almıştık. Fakat yorum panelinden gelen yorumlardan yola çıkarak bunu daha farklı bir yöntemle sizlere göstereceğim. Dolayısıyla Media Encoder kullanmanıza gerek yok. Tekrar şimdi hemen dönelim Premiere'e. Bakın gördüğünüz gibi burada Premiere'i açtım. Hemen çalışmamızı import edelim. Klasörümü seçtim. Geldim karakter animasyonu klasörüne tıkladım ve karakter animasyonu Character Animator programı projesini hemen open diyorum. Ve bakın buraya import edecek. Ve import ettikten sonra bakın o Character Animator'da hatırlarsanız sadece bir sahnemiz vardı Stardust karakteriyle ilgili. Bunu hemen seçiyorum. OK diyorum. Hemen gelelim. Arka planda ekleyelim buraya. Tıkladım. Klasörüme gittim. Arka plan PNG adında bir dosyam var. Open dedim. Hemen arka plan PNG dosyasını atıyorum sahneme. Bunu attıktan sonra bu sefer de geliyorum. Karakterimi buraya bırakıyorum.
Animasyon yapmak işte bu kadar kolay.
Gördüğünüz gibi karakterim de geldi. Hemen buradan pozisyonuna tıklıyorum. Ve şunu pardon sahne karaktere tıkladım. Tekrar pozisyona tıkladım. Ve gelip bunu buraya alıyorum. Şöyle alayım. Şöyle dursun. Buradaki kısma artık ihtiyacım yok. Şöyle tutup çekiyorum. Arka planı şöyle arttırayım. Buradan da biraz azaltayım. Ve gördüğünüz gibi herhangi bir sahnenin üstünde bu karakter animasyonunu kullanabildik. Hemen buradan da export alalım. File diyorum, export diyorum, media diyorum. Gelen ekranda H264'ü seçiyorum. Buradan da YouTube 1080p diyorum. Video render ismini veriyorum buna ve klasörümün içerisine bunu kaydediyorum, export diyorum. Render işlemi tamamlanıyor. Ve klasörüme gittiğim an gördüğünüz gibi animasyonumuz sahneyle beraber hazır.
Karakter animasyonu yapmak işte bu kadar kolay.
Evet, bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kısa süre içerisinde otomatik dudak hareketleri yaptık. Bu oluşturduğumuz karakterin arka planı transparan yaptık. Premiere'e aktardık. Premiere'de de ne yaptık? Bir sahne ekledik ve onu da export ederek istediğimiz video formatına dönüştürmüş olduk. Tabi bununla ilgili çok sayıda dersim var kanalda. Lütfen onları izleyiniz. Onları izlediğiniz zaman artık siz de Adobe Character Animator'a yavaş yavaş hakim olacaksınız. Programın nasıl işlediğini iyi bileceksiniz ve iyi animasyonlar, iyi karakter animasyonları yapabileceksiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.